Ama bugün günümüzde birkaç sınıftan bahsedeceğim ki bu sınıftaki insanların her biri maalesef insanları Allah'ın dininden uzaklaştırmak için çaba gösteriyorlar, mücadele ediyorlar. Sanki şeytan onları bunun için seçmiş, görevlerini yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi hadis inkarcıları. Bakın kardeşler, bu hadis inkarcılarıyla konuştuğunuz zaman her biri ne derler biliyor musunuz size? Her biri derler ki size, ya işte derler bu hadisler işte uyduruldu. Biz bu hadisleri kabul etmiyoruz. Yok şöyledir, yok böyledir. İşleri güçleri hadisleri inkar etmek. Sahabenin sözlerini inkar etmek. Değil mi? İşleri güçleri bu. Başka bir şey yok. Hadi desen ki Kur'an'da bununla alakalı çok açık delil var, yok. Adam diyor ki Kur'an'a ters. Ya kardeşim senin mantığına göre ters. Senin mantığına göre ters. Tamam, hadi senin mantığına baktık. Dedik ki tamam, hadis Kur'an'a ters. Ya Kur'an'da hiç mi hüküm hakimiyetle alakalı ayet yok? Biz insanları tekfir ederken, insanları şirk ispat ederken, nispet ederken biz bütün delilleri nereden getiriyoruz? Kur'an'dan getiriyoruz. Bizim gördüğümüz ayetleri siz de görüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Bu kadar ayet varken, bu kadar bu konuda açıklama varken siz ısrarla tutturmuşsunuz. Hadisler aşağı, hadisler yukarı. Hadisler şudur, hadisler budur. Buradaki kasıtı anladınız inşallah. Çünkü kasıt ne? İnsanlara gerçek dini aslında anlatmamak. İnsanların şirkin içinde yüzdüğünü anlatmamak. Yoksa Kur'an demokrasiyi kabul ediyor mu? Sorsam her birinize ya öyle şey mi olur? Allah Azze ve Celle heva dinine uyanların hepsinin kafir olduğunu söylüyor. Bir kere çıkıp demokrasi şirktir dediğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü bunlar liberal Müslüman. Bunlar modern Müslüman. Taşlamak da neymiş ya? Bu zamanda olur mu taşlamak? Taşlamak var dersek <laughs> Avrupa ve insan hakları bize ne der demeye başlıyorlar. Demeye başlıyorlar. Dolayısıyla kardeşler bunlar ne diyorlar? Bunlar ancak hadislere laf söylerler ama hüküm, hakimiyet konusunda tek bir kelime söylemezler. Halbuki Kur'an'da apaçık ifadelerle 20'den fazla ayette Allah Azze ve Celle Allah ve Resulü atıf yapıyor. Hep Allah ve Resulü. Soruyorsun, adam diyor ki ya tamam da oradan kastedilen Kur'an'dır. Madem ki Allah'tan kastedilen Kur'an'dır, peygamberden de kastedilen Kur'an'dır. Haşa Allah o zaman boş söz söylüyor senin dediğine göre. Allah Azze ve Celle niye haşa boş söz söylesin? Atıf yaptıysa burada var bir şey. En akılları da ne diyor kendini kurtarmak için? O o zaman için geçerliydi. Delil, delil söyle. Hiçbir Kur'an'ın ayetinde bu şu zaman için geçerlidir dediğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Kur'an evrenseldir. Kıyamete kadar geçerlidir. Onun için ne anlıyoruz buradan? Anlıyoruz ki bunların derdi heva. Bunların derdi insanları şirk dininden ne yapmak? İçine daha da batırmak.